Merhaba sevgili öğrenciler. Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten yani kalıtımla <laughs> alakalı gelebilecek, soy ağacıyla alakalı gelebilecek en zor sorulardan bir tanesini çözeceğim abicim. Tek tek deneme soruları, bunlar gelir mutlaka. Hangisiyle olur, hangisiyle olmaz şeklinde. Öğrencinin zorlandırdığı sorular, yani zorlandığı soruların başında gelir bu kalıtımda. O yüzden bu çözümü iyi izleyin abicim. Bakın çok da zor olmadığını göreceksiniz. Soruya başlamadan önce AYT kampımıza katılmanızı öneriyorum abicim. AYT kampımız var. İnternet Zoom üzerinden yaptığımız. Katılmak isteyen arkadaşlar Instagram'dan bizlere yazsınlar abicim. Çok çok cüzi bir ücrette çok kaliteli bir kampa katılacaklar. Onu da söyleyelim abicim, tamam mı? Soruyu söyledikten sonra kampımızı, şimdi sorumuza gelelim. Bak. Özelliği gösteren dişi birey demiş. Özelliği göstermeyen bu şekilde, tamam mı? Özelliği gösteren erkek birey, özelliği göstermeyen bu. Şimdi bakın soruyu nasıl çözeceğiz? 1. X kromozomunda taşınan çekinik allelle demiş. Bak X kromozomunda. Erkeğin XY olduğunu biliyorum. Dişinin XX olduğunu biliyorum. Çekinikse şöyle taşınır. X kromozomu üzerinde bak hasta erkeği böyle yapacaksınız, tamam mı? Sağlıklı erkek budur abicim. Dişi, hasta dişi böyledir. Sağlıklı dişi bu da olabilir. Şu da taşıyıcı dişidir. Tamam mı? Bak sağlıklıdır. Kendisinde bir şey yoktur ama özelliği yavrularına aktarabilir dediği yapı budur. Tamam mı? Mevzu bu. Şimdi bakın bu tarz sorularda, bak bu tarz sorularda hastalıklı olanlardan yola çıkın. Tamam mı? Ve mantığımız şudur. Bak mantığımız şudur. Mesela bu hasta mı? Küçük R küçük R hasta mı? Bak şimdi nasıl yapacağız hemen. Düz mantık, bakkal hesabı. Bu küçük R'nin birini bundan almıştır, birini bundan almıştır. Tamam bak dağıttım. Baktım. Eğer ki bunlar taralı değilse yanındakiler büyük R'dir. Eğer taralı olsaydı bak bunun yanındaki küçük R olacaktı. Taralı olmayanı kendiniz taramaya kalkmaya çalışmayın arkadaşlar. Net net varsa <coughs> taralıysa hasta, taralı değilse hasta değil. Mantığımız bu. Tam mantık bu. Bunun üzerinden yola çıkacağız. Baktık X kromozomunda taşınan çekinik alelle diyormuş. Bak o zaman şurası küçük r küçük r değil mi? Bak bak X üzeri küçük r küçük r. Yazdım. Küçük r küçük r. Bak X üzeri Y küçük r. Şu bu Y olacak küçük r. Hemen olanları bir zahmet yazın. Tamam mı? Olanları yaz. Üşenme yaz. Bir yerde mutlaka patlak verecek, tamam mı? Yazdım hemen küçük r küçük r. Şimdi teker teker deniyorum. Bak şuradan başlayalım. Hemen şunun için söyleyelim. Bak bunun bir tanesini anneden aldı, bir tanesini babadan aldı. Babada bir kere küçük r bak olacak. Yanında y olacak. Küçük r y olanlar taralı olmak zorunda değil miydi? Eyvallah, hastalığı taşıyan, ama burası taralı değil. O zaman böyle bir şey söz konusu olamaz diyorum. Birli olanları atıyorum. Tamam mı? Bak soruyu nasıl çözdüm? Bak bu kadar basit. Hiçbir şey yok. Şuradan gösteriyorum. Hastalığı gösteriyorsa X kromozomunda taşınan çekinik dediği için X kromozomunda taşınan küçük çekiniği yazdım.
Hop hop küçük r küçük r hop yazdım R Y. Bak şimdi buradan yola gittim. Bunun bir tanesini anneden alacak, bir tanesini babadan alacak. Baba da küçük r olmak zorunda. Baba da küçük r varsa buranın mutlaka taralı olması lazımdı. Ama taralı değil. O yüzden böyle bir şey söz konusu olmaz dedim. Birli olanı attım. Bak gördün mü? Bir kere <coughs> %33 şıkka indim. Şansa indim. İkinciye bakıyorum abicim. X kromozomunda taşınan baskın alelle. Bak X kromozomunda taşınan baskın alelle. Yani şöyle diyecek bak, X kromozomunda taşınıyor. Bir tanesi büyük R olacak. Bak bir tanesi büyük R olacak ama yanındakini bilmiyorum. Bunun için yorum yapamam. Şu bak büyük R olacak, şeyini bilmiyorum ama bunu çok rahatlıkla bulabilirim. Bu küçük R Y olmak zorunda değil mi? Büyük R olsaydı bunu da taralı olmak zorundaydı. Şunlara baktım. X üzeri büyük R Y. X üzeri büyük R yanındakini bilmiyorum. Geldim. X üzeri büyük R Y. Bak hemen buradan çözümü de buradan yaparım. Bak diğerlerini bıraktım. Şundan çözümü yapıyorum abicim. Bunun büyük R'sini kimden almak zorunda bu? Y'yi babadan alacak. Bak Y'yi babadan alacak. Büyük R'yi kimden almak zorunda? Anneden. Büyük R'si olanın taralı olması gerekmiyor muydu? Taralı olması gerekiyordu. Ama böyle bir şey var mı burada? Yok. O yüzden bak bunu da eledim. Gördün mü? Bak bunu da eledim. Bu da olmaz dedim. İkili olan da gitti. İkili olan da gitti. İki tane şıkka kaldım. 3 kesinlikle doğruymuş. 3 kesinlikle doğruymuş. 4'e bakalım, yorumumuzu yapalım. Tamam mı? 3'ü de daha sonra çözeriz. Otozomal kromozomlarda taşınan baskın. Bakın arkadaşlar. X kromozomu üzerinde derse soruyu XX, XY ile çözüyoruz. Eğer ki otozomal dediği zaman soruyu A harfiyle çözün abicim. Otozomal çekinik derse küçük a küçük a. Otozomal baskın derse büyük A, yanındakini bilmiyorum ama harfi, yani soruyu A harfiyle çözmeye çalışacaksınız. Geldim hemen bakıyorum. Otozomal kromozomlarda taşınan baskın. Baskın. Büyük A var. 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 Baktım büyük A var. Geldim şurada büyük A var. Şuna baktım büyük A var. Tamam süper. Geldik şuna büyük A var. Tamam mevzuya bakıyoruz şimdi. Tamam, otozomal kromozomlarla taşınan baskın bir genle taşınıyorsa. Tamam süper. Burası küçük a küçük a olabilir. Küçük a küçük a olabilir. Büyük A bilmiyoruz artık. Küçük a küçük a kesinlikle. Diğerleri küçük a küçük a olmak zorunda. He, bak şimdi. Taralı olmayanlar küçük a küçük a olmak zorunda. Çünkü taralı olanlarda büyük A var. Bak küçük a küçük a olandan büyük A gelme şansı yoktur. O yüzden 4 de gitmiştir. Doğru cevap buldu. Tamam mı? Ya soruyu böyle çözün. Baskın derse diğerlerini küçük a küçük a yazın. Çünkü olmak zorunda. Baskın olsaydı taralı olmak zorunda. Bitti bu kadar. Tamam mı? Bak burada büyük A olmak zorunda. Bunda yanındakini bilmiyorum. Bir tane büyük A olacak ama anne ve babasının ikisi de küçük A küçük A iken buradan büyük A gelme ihtimali yoktur. O yüzden bunu çizdim geçti. Diğerlerine bakarsak <laughs> otozomal kromozomlarda çekinik. Bak küçük A küçük A. Çekinikleri hemen yaz. Küçük A küçük A bana yazdı bunu hemen. Hop.
Bak birini anneden birini babadan. Evet böyle olur. Yandakiler de büyük A olur. İşlem gider. Bak bu da küçük A küçük A'ymış. Birini buradan birini buradan alır. Küçük A yanındaki büyük A'dır. Burası küçük A küçük A. Bak gördün mü? Birini buradan alır birini buradan alır. Keza aynı şekilde yaptığınız zaman 3'ün doğru olduğunu göreceksiniz. Doğru cevabımızın da Bolu olduğu karşımıza çıkıyor. Çok kaliteli bir soru arkadaşlar. Soru çözme mantığını anlamışsınızdır. Anlamadıysanız benim soy ağacı anlatımına ve soru çözüm videosuna mutlaka gidin izleyin abicim. Soru kaçırma ihtimaliniz düşecek, tamam mı? Yani kaçırmayacak gibi bir noktaya geleceksiniz. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.